Merhaba arkadaşlar, Şifalı Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere karaciğer yağlanması neden olur ve bitkisel tedavi yöntemleri nelerdir adlı videomuzla kısaca bilgi vereceğiz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Karaciğer hücrelerinde yağ birikmesine sebep olabilecek birden fazla durum mevcuttur. İşlenmiş karbonhidratların çok fazla tüketimi, şeker ve yağ açısından aşırıya kaçan bir beslenme düzeni, az protein tüketimi, aşırı A vitamini alımı, alkol tüketimi, insülin direnci, fazla kilolar ve obezite. Şok diyetler sonucu bir anda çok fazla kilo verme, yüksek tansiyon, hareketsiz yaşam. Karaciğer yağlanmasına ne iyi gelir? Karaciğer yağlanmasının önüne geçmek ve bu rahatsızlığı hafifletmek için doğal malzemelerden yardım alabilirsiniz. Mesela şunlar gibi. Limon. Limon, karaciğerin glutatyon adı verilen enzimleri üretmesine yardımcı olan bir antioksidan olan C vitamini açısından zengin, bildiğiniz üzere. Bu glutatyon toksinleri etkisiz hale getirdiği için limon da karaciğeri onarır. Bu yüzden bir bardak suya yarım limon sıkarak birkaç hafta boyunca bu içeceği günde iki üç kez içmek karaciğer yağlanmasına da iyi gelecektir. Elma sirkesi. Elma sirkesi karaciğer ve çevresinde biriken yağlardan kurtulmayı sağlayan ve karaciğerin sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlayan doğal bir mucize. Tek yapmanız gereken bir bardak ılık suyun içine bir yemek kaşığı doğal elma sirkesi eklemek ve bunu yemeklerden önce günde iki kez olacak şekilde içmek. Dilerseniz içine bir çay kaşığı bal da ekleyip tatlandırabilirsiniz. Bu yöntemin işe yaraması için bir iki ay düzenli olarak devam etmelisiniz. Zerdeçal. Antioksidan deposu zerdeçal vücudun yağları sindirme yeteneğini geliştirdiği için bu yağların karaciğerde birikmesine engel olur. Bir çay kaşığı zerdeçal tozunu bir bardak suya ekleyerek kaynatıp bunu birkaç hafta boyunca günde iki kez içebilirsiniz. Karahindiba. Karaciğerde biriken yağın detoksifikasyonuna yardımcı olan karahindiba da karaciğer sağlığı için çok yararlı bir bitki. Bir fincan sıcak suya aktarlarda bulabileceğiniz kurutulmuş hindibadan bir tatlı kaşığı ekleyin ve beş on dakika demlenmeye bırakıp için. Bu bitki çayını birkaç hafta boyunca her gün içmelisiniz. Ancak uyaralım, hamile ya da diyabet hastasıysanız kara hindibadan uzak durmalısınız.
Yeşil çay. Yeşil çay karaciğerde depolanan yağ miktarını bloke ettiği ve karaciğer fonksiyonunu geliştirdiği için karaciğer yağlanması için oldukça faydalıdır. Her gün düzenli olarak içeceğiniz iki üç bardak yeşil çay alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanmalarına iyi gelecektir. Geçmiş olsun. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.